Herkese merhaba. Sıra dışı lezzetler peşinde koştuğumuz bu video serisine hoş geldiniz. Bugün 3. bölümümüzü çekiyoruz. 3. bölümde neler olacak hemen söyleyeyim. Çok merak ettiğimiz, hatta geçen haftadan bir takipçimizin de önerisi olan poğaça arası börek yiyeceğiz. Onun için Bayrampaşa'ya gideceğiz. Oradan Beşiktaş'a geçeceğiz. Beşiktaş'ta soğuk sandviç şeklinde yapılan bir soğuk kokorecin tadına bakacağız. Ardından en sonunda yeni açılmış bir Japon tatlısı deneyeceğiz. O da patatesli ve böyle dondurmalı, enteresan yapılmış bir ürün. Lafı daha fazla uzatmayayım, gezimiz başlasın.
Step inside the night, yeah, we're chasing every bite. Sweet or salty, sour, spicy, everything feels right. A little violin sneaks in with a spooky little slide. Welcome to the flavor hunt.
Come join the funky ride.
We're the Weird Flavors Club, tasting wild things we can't get enough. Every week a
Şimdi sıra dışı lezzetlerde ilk durağımıza geldik. En çok merak ettiğim ürünlerden biriydi. Poğaça arası börek yiyeceğiz. Bunun için Bayrampaşa'dayız. Yeni Doğan Mahallesi'nde Üsküp Simit Poğaça'ya geldik. Burası 25 yıllık bir işletme. Özellikle nohut mayalı pideleriyle çok meşhur. Bir de börekleriyle çok meşhur bir yer. Ama biz poğaça arası börek için deliriyoruz. Çok merak ediyoruz. Hadi deneyelim. İşte o beklediğimiz an. Üsküp Simit Pogaça'mız geldi. Bunun ismi böyleymiş. Üsküp Simit Pogaça diye söyleniyormuş. Çok merak ediyorum. Hemen tadına bakalım. Müthiş bir karbonhidrat bombası. Şöyle çok güzel bir poğaçası var. Hemen bir tadına bakayım. Bir şey diyeyim mi? Çok iyiymiş. Sabah sabah böyle bir karbonhidrat bombasını <laughs> gerçekten bu kadar beğeneceğimi beklemiyordum. Poğaçası çok güzel. Yumuşacık bir hamur. Böreği de aynı şekilde çok lezzetli. En lezzetli kısmı ise güzel bir tereyağı kullanılmış içinde. Hem tereyağı hem hamur hem tuz, böyle onun birleşiminden zaten kötü bir şey de olması mümkün değil. Böreğin de poğaçanın da hamurunu kendileri özel olarak yapıyorlarmış. Zaten esas alanları börek olduğu için bu börek de çok lezzetli ama poğaça apayrı güzel. Bir tane daha ısıracağım. Gerçekten çok lezzetli. Poğaçanın içinde yağlı bir börek var. Poğaça da sade, börek de sade. Ama yediğinizde sanki böyle kaşarlı bir sandviç yiyormuşsunuz gibi bir his oluyor. Tahminimce o da içindeki tereyağından dolayı çok lezzetli bir tat katmış. İçinden süt tadı alabiliyorsunuz, yani öyle anlatabilirim. İlk baktığınızda birazcık önyargılı davranabilirsiniz. Hani görünce poğaça arasında böreğin ne işi var diye, ama hiç öyle düşünmeyin. Gerçekten çok lezzetli bir ürün. Burası zaten kapıda da söylemiştim, 25 yıllık bir mekan. Özellikle börekleri çok meşhur. Pırasalı börek yapıyorlarmış. Biz çok severiz mesela ama bugün özellikle bu ürünü tanıtmaya geldiğimiz için bunu yiyoruz sadece. Bayağı yol yaptık, bence değdi diyebilirim. Özellikle cumartesi pazar günleri çok yoğun oluyormuş. Öğlen 1-2 gibi bitiyormuş bu. O yüzden bunu bulmak istiyorsanız biraz daha erken gelmeniz gerekiyor. Biz öyle yaptık bugün. O zaman bunların fiyatlarını vereyim. Bizim bu Üsküp Simit Pogaçamız 70 lira fiyatı var. Kol böreği yapıyorlar. Onun kilosu 480 lira. Sade açma 20 lira. Poğaça 20 lira, simit 20 lira. Fiyatlar bu şekilde. Küçük bir çay aldık bir de. Çay da 20 liraymış. O zaman biz bu şahane karbonhidrat bombamızın, Üsküp Simit Pogaçamızın tadını çıkaralım. Bir sonraki durağa gidelim, artık orada görüşürüz.
Şimdi sıra dışı lezzetlerde ikinci durağımıza geldik. Soğuk kokoreç yemek üzere Midyeci Ahmet'teyiz. Şu an Beşiktaş'tayız. Deniz Müzesi'nin karşısında soğuk sandviç olarak bir füme kokoreç yapıyorlar. Çok merak ediyordum, onu denemeye geldik. Füme kokorecimiz geldi. Şöyle bir sandviç olarak aldık. Domatesli, soğanlı, tabii soğuk olacak şekilde. Bir de böyle salt tadına bakalım diye dilim olarak aldık. Enteresan bir ürün. Yine birazcık önyargıyla yaklaşabileceğiniz ama tadına baktığımızda ise bütün algılarımızı değiştirecek bir ürün. Çünkü az önce yapılırken ben bir parça tadına baktım. Gerçekten çok değişik. Bir de şimdi sizlerle beraber bakalım. Soğuk bir kokoreç. Buz gibi. Yani zaten buzdolabında bekletiliyor. Tamamen kahvaltılık bir ürün gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle bir tadına bakalım bunun. Aslında kısmen alışık olduğumuz bir şey nereden? Kahvaltıda yediğimiz bu soğuk kavurmalardan mesela. Onun gibi düşünebilirsiniz. Onu da böyle kahvaltılık soğuk olarak servis ederler. Bu da öyle bir ürün olmuş. Şimdi soğuk sandviçin bir tadına bakalım. Yani kokorecin çiğ olduğunu asla düşünmeyin. Kuyularda saatlerce pişiyor. Piştikten sonra bizim normal yediğimiz kokoreç servis edilirken bir de ızgara ya da bir kömür tekrar görüyor çıtır çıtır olması adına. Bu onu görmeden önceki hali, yani soğuk hali bu. Gerçekten çok enteresan ve güzel bir lezzetmiş. Şöyle bir tane daha böyle tadına bakacağım. Çok keyifli hem çok sıra dışı bir lezzet. Soğuk olmasına rağmen o içindeki yağlar böyle dilinizde buruk buruk bir yağ bırakmıyor. Hani dilinizin damağınıza yapışan yağlılıkta değil. Baharatlarla da ayrı keyifli bir hal alıyor. Bu baharatsız aslında tek olarak da yenebilir. Gerçek kokoreç sevdalıları, gerçek kokoreç gurmeleri <laughs> bunu bence eminim öyle de yiyecektir. Bizim hem böyle hem böyle almamızın sebebi tadını daha iyi anlayabilmemiz içindi. Bir de böyle soğuk sandviç olarak tamamen şarküteri ürünü gibi yemek ayrı bir keyifli oldu gerçekten. Şöyle bir tane daha ısırayım, bir detay daha vermeye çalışacağım. Mor soğan kullanmış olmaları lezzeti gerçekten katlıyor. Beyaz soğan ve sadece domatesli olsa belki bu kadar keyifli olmayabilirdi. Ama şahsen benim tercihim, ben geldiğimde böyle yerim. Çünkü gerçek bir kokoreç sevdalısı <laughs> olduğumu düşünüyorum. Soğuk kokoreç benim için sınavı geçti. Bence çok güzel bir ürün. Sizce bu ürün Tuhaf Lezzetler Kulübümüze girer mi giremez mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bence fazlasıyla girebilir. Bizim hiç gördüğümüz bir ürün değil. İnsanların da ilk gördüğünde bu ne ya diyeceği ürünlerden biri bu. Ama ben çok beğendim. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. O zaman biz artık bunun keyfini çıkaralım. Güzel güzel burayı bir temizleyelim. Bir sonraki durakta görüşürüz.
Şimdi sıra dışı lezzetlerde son durağımıza geldik. Beşiktaş'tayız. Uji isminde yeni bir tatlıcıdayız. Burası açılalı bir ay olmuş. Burada iki farklı tatlı aldık. Tatlılarımızdan birisi bu. Bunun ismi ube spagetti olarak. Tatlı patatesten yapılmış bir kremayla altında dondurma, üstünde file badem ve orman meyveleriyle yapılmış bir marmelattan imal ediliyor. Bu tatlının bir benzerini matcha olarak yapılıyor. Yeşil olarak görmüş olabilirsiniz. Böyle spagetti şeklinde akan bir matcha'da. Üstünde de yenilebilir bir altını var. Bir de Ten Coin Cake isminde şöyle Japonlara özel, Japon künefesine benzer diyebileceğimiz bir tatlı bulduk. Bunun içinde mozzarella peyniri var. Dışında da özel bir hamuru var. Ama önce şunun tadına bakarak başlayalım. Çok değişik bir lezzetmiş gerçekten bu. Bir daha bakayım. Hiç patates diyebileceğimiz bir lezzet değil. Çok farklı bir lezzet. Özellikle altındaki dondurması zaten çok lezzetli. Sadece bu patatesin tadını almak adına şöyle biraz daha tadına bakacağım. Gerçekten çok farklı. Patates diyemeyeceğiniz bir lezzeti var. Bayağı beğendim. Dondurması da çok güzel. Klasik fast food zincirlerinin dondurmalarına birazcık benziyor. Üstündeki kremasıyla birlikte uyumu gerçekten çok güzel olmuş. Şu altının bir tadına bakalım. Altında yemedik demeyiz. Altında yemedik. Tadı çok belirgin olmayan bir şey. Burada zaten ürün ön planda. O üstüne güzel bir süs olarak yapılmış. Bu çok lezzetli. Bir de şimdi şuna geçelim. Aslında adı Japon künefesi değil ama ben o ismi taktım buna. Bu Ten Coin Cake diye geçiyor. Japonların 10 liralık küçük demir paralarının keke dönüştürülmüş hali. Bunun içi tamamen mozzarella ile yapılmış. Şöyle bir bakalım o zaman. Açalım. Of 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 of. Bayağı güzel gözüküyor bu. Çikolatalı hatta biz bunu aldık. Bu normalde Japonya'da aslında sade olarak tüketilen bir şeymiş. Biraz daha Türkiye'ye geldikten sonra ağız tadına uyması açısından böyle çikolatalı, Antep fıstıklı gibi türlerinde yapmışlar. Şimdi bunun tadına bakalım. Hamuru çok lezzetliymiş gerçekten. Birazcık waffle hamurunu andıran bir tadı var. Ama waffle'dan farklı olarak tuzlu bir tadı da var kekinin. Peynir tuzlu değil. Bir mozzarella ile yapılmış. Tuzlu bir peynir gibi düşünmeyin ama gerçekten çok güzelmiş. Şöyle bir tane daha ısırayım. Çok enteresan. Çok güzel bir tatlıymış. Bunu size mutlaka önerebilirim. Bir de tabii az önce yediğimiz enteresan patatesli tatlıyı. Ube'ydi galiba ismi değil mi? Ube ismi de. Onu da size önerebilirim. Muhtemelen gördüğünüz yeşil spagettileri buraya <laughs> denemeye geleceksiniz ama bu ürünler de gerçekten çok farklıymış. Şimdi öğrendiğimiz bilgiye göre bu zaten Japonya'da böyle bizim simitçiler gibi sokaklarda en yoğun satılan şeylerden biriymiş. Hatta böyle ufak dükkanlarda bunun 8'li 9'lu makineleriyle beraber oluyormuş. Önlerinde sıralar oluşan bir tatlı. Gerçekten çok lezzetliymiş. Şimdi fiyatlarına geçeyim. Bizim aldığımız bu ube spagetti, mor patatesli olan 345 lira fiyatı var. Bu Japon künefesi yani 10 yen coin cake'in fiyatı da 275 lira. Eğer üstüne Belçika çikolatası ekletmek isterseniz 50 lira, Antep fıstığı 45 lira gibi. Zaten menüyü buraya koyuyorum. Buradan doya doya bakabilirsiniz. Bu matcha tatlıları aslında Avrupa'ya 1868 yılında gelmiş. Burada da zaten yazıyor.
Japon İmparatoru Meiji varmış o dönem. Japon İmparatoru Meiji'nin yaptığı reformlarla Japonya'da üretilen bu lezzetlerin hepsi Avrupa'ya da yayılmaya başlamış ve günümüze de o şekilde gelmiş. Beşiktaş'ta Şair Veysi Sokak'ta buraya ulaşabilirsiniz. Çok şahane tatlılar yedik. O zaman hadi burayı kapatalım. Kısa bir gün değerlendirmesi yaparız. Artık orada görüşürüz. Ve Sıradışı Lezzetler 3. bölümümüzün Z raporuna geldik. Şimdi hemen hızlıca bir gün değerlendirmesi yapalım. İlk yediğimiz poğaça arası börek benim çok hoşuma giden bir ürün oldu. Biraz farklı bir ürün. Yoğun bir karbonhidrat bombası. Yani sağlık anlamında çok sağlıklı bir ürün olduğunu söyleyemem ama lezzet anlamında gerçekten beni çok tatmin etti. Çok değişik ve sıra dışı bir üründü bizim için. Ardından Beşiktaş'ta yediğimiz o soğuk kokoreç de çok enteresandı. Türünün tek örneği diyebilirim. Daha önce şöyle bir şey yememiştik ve bir kokoreci böyle soğuk sandviç formunda yemek bayağı hoşuma gitti. O da gerçekten güzel ve değişik bir üründü. Daha önce bulamadığımız bir şey. En sonunda Uji'ye gittik. Beşiktaş'ta Japon tatlıları denedik. Orada da o mor patatesli tatlıyı ve Ten Coin Cake denilen Japon künefesini denedik. O iki tatlı da çok enteresandı. Çok değişik bir deneyim yaşamış olduk. Umarım siz de denerseniz beğenip beğenmediğinizi yorumlarda yazabilirsiniz efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önerilerinizi mutlaka bekliyoruz. Önümüzdeki hafta Sıra Dışı Lezzetler'in yeni bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.